Kardeşimle beraber bugün maden falan Ee, demir set yaptı.
Arkadaş devam ediyoruz baksana. Hadi dur dur. Dur da hadi at.
İn, in lan, in lan şuradan.
Hayır hadi hadi ben şey Ayçim. Götür beni aslanım hadi.
Aa bak burada lav var.
Doğdu.
Bu lavı kapatalım burada. Şimdi gelir düşeriz. Ben ben bu şeyi çok yaptım. Aleyküm. Şimdi evimizi geliştireceğiz.
Akşam oluyor. Abi yatak alacağız yanımıza.
Pijama yatakta. Osman kuş. Osman kuş.
Hadi.
Tıkkın dışın tıkı tıkı dış.
Gel oğlum akşam oldu.
Ya Ali bunu sen neden ekledin? Burada burada büyümez ki.
Ne?
Sen kimsin? <laughs>
Ne? Hadi. Yatacağız. Akşam oldu. Oh be.
Aa, aa, sıçtın. <laughs>
Oh. Arkadaşlar şaka yapıyorum, ağzımdan yaptım.
Aa, canım azaldı ya. Aç, açlığım az. Ali gidip maden buluyoruz abi.
Ne? Lan burada bir şey var. Tahta var burada.
Onu ben koydum.
Belki bir şey buldum. Aa!
İşte lav vardı, ben kapattım.
Ödüm koptu.
Osman kuş. Niye? Şu, Ali inek öldürün yani. Bak bunu, burada yemekler de var.
Vallahi ben ben iki tane öldürdüm.
Onun yemeği benim. Sen bana aitsin inek. Deri.
Ya şu kova olsa.
Ay, ama deriden de bir şey olmaz ki yani. <laughs> Şu deriyi ben geleyim buraya koyayım da.
Abi deriden sadece şey. Hayır şu ilk başta tahta set mi onu yapabilirsin deriyle.
Evet.
Aa. Aa.
Osman kuş, Osman kuş, dükkan dışında gidiyor.
Tuttu bıraktı kalbimi.
Aa zili var.
Hadi yat, herkes çıksın. Bayıyorum ben.
Ali ara, lütfen ara.
Ne arıyor?
Maden ara, maden, maden, maden. Olmazsa kazacağız ama eşyalarımız onunla bitiyor tabii ki de.
Aa, fırın alsana la.
Heh. Aa maden, maden mi lan? Harbi maden.
Aa, fırın al, fırın fırın.
Değilmiş. Ne?
Fırın al.
Ya oğlum.
Ne? Aa, belki demir falan mı?
Yaparız fırını, sen boş ver. Biz fırını yaparız. Hadi.
Ben aldım fırın.
Şükür maden bulduk, zar zor bulduk.
Benim yemek yemem lazım. İskelet de sakin az önce.
Ya Ali sen benim yemek yok ki.
Canım azaldı.
Bizim bütün yemeklerimiz sandıkta kaldı.
Yo.
Yo, evet benim sandığımda baya bir yemek vardı.
Sen ekmekleri aldın mı?
Ha?
Ekmeğin yanında mı?
Bilmiyorum, şu an hiçbir yemek kalmadı var ya.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ekmek yok mu?
Yoksa
Oha ya sen niye ekmek koy?
Sen başladın mı videoya?
Başlattım ya, niye başlattım?
Sana kaç tane ekmek var?
Ben de mi? yirmi beş tane var.
Ya o zaman sen niye üstüne ekmek istiyorsun? yirmi üç tane ekmek var yanımda.
Hayır ben hayır sende ekmek var mı diyorum.
Yok verirsin bana.
on beş lirası kaç?
Ha, on beş mi?
Aa, o ya on beş yirmi beş pardon. on altı mı ne?
Ya tamam hadi ya.
on sekiz falan mıdır?
Hadi gel meşale koy, meşale de elmas bulacağız.
Abi bizim kömür bulmamız lazım. Kömürle meşale yapmamız lazım.
Ya kömür kolay kolay ya.
Oy kömürle meşale yapak işte.
Yap tamam koy sen meşale koy. Koy koy koy. Aldığım meşaleleri kır. Koy koy koy.
Şurada da bir tane var. Aslında bir taneyle gidebiliriz aslında.
Tamam yürü git lan. Aa, orada iskelet var evet. Hani geliyor iskelet geliyor. Dur lan yukarıda.
Aha aha attı bir tane.
Aa, gel lan. Uzaktan olmaz lan o iş, gel gel. Gel lan oğlum, uzaktan olmaz. Senin ağzına sıçarım anladın mı? Senin bunu, senin bunu ananı bellerim anladın mı? Aa, canım bizde.
Al.
Ali ah, ah ekmek at ekmek at ekmek at.
Ekmek atmıyorum, al şundan al, şundan al, şundan al.
Ya al. Aa, Ali Ali sana neler varmış Ali sen.
Dur patates de atayım bari. Al şundan da al.
Ali zombi Ali zombi Ali canım bir.
Lan. Ağzının ortasına hay. Hayırdır lan?
Oğlum canım bir lan.
Aa demir çıktı lan.
Oo!
Lan nasıl çıkıyor?
Çürük et yemem mi? Çürük et ne ama?
Çıkırt ya oğlum.
Adam zombi zehirleniyor, zehirleniyor, zehirliyor.
Zehirlemiyor, zehirlemiyor, zehirlemiyor. Biz Yusuf'la yiyorduk. Zehirlemiyor. Abi sana zehirli patates atayım mı?
Benim şu an evet canım full mü? Evet canım dolu evet. Canım. Sıkıntı yok.
Abi dur ben ok alacağım.
Ali gel.
Dur şunu ok almak istiyorum.
Yukarıdan mı devam etsek aşağıdan mı?
Şu oku almak istiyorum abi. Neden alamıyorum ben şu oku? Ver gel lan buraya. Ok. Aldım mı? Yok alamamışım.
Koy koy.
Şunu alıyorum ben şu arkadakini.
Koy artık.
Çok meşalemiz olmadığı için idareli kullanmamız lazım abici. Ha, iki tane altmış dört şeyimiz olsaydı ne idaresi, yürü git. İlerle diyecektim. Şuradan mı ilerleyeceğiz?
Yol var mı oradan? Dur.
Var var.
Dur ben bakayım dur koyma. Heh, tamam.
Dur şöyle şunu alıyorum.
Bakayım kan koy koy. Burada elmas çıkmasın.
Nasıl lan?
Ne çıkar burada elmas sen merak etme koy sen.
Aslında şöyle yapsak olur mu abi? Ben sana şeyleri atayım, ben de arkadaki şey meşaleleri toplayayım.
At.
Gel.
Al sen bana hepsini.
Ben de arkadakini toplayacağım.
Tamam hadi. Sen git arkadakini topla. Ben bu yoldan devam ediyorum.
Çok hızlı ilerleme. Lan abi sıkıştım.
E, Ali, Ali burada yol yok. Burada yol yok.
Yok mu?
Yok yok. To Aa bak şurada bir tane altın var.
Alma, boş ver.
Ali alayım mı?
Altın işimize yarıyor mu abi?
Bana yarar.
Oğlum ne? İki dakika eritiyor ya.
Bal oğlum balta olmasına yarar. Aa, dur şunu şöyle koyayım.
Ha doğru, baltayı ya.
Balta olmasına yarar oğlum. Manyak mısın?
Hatta kazma yaparız.
Ha.
Doğru. İnşallah o şeyimiz bitmez abi. Ha, kazma.
Aldım mı? Aldım evet. Altın külçesi.
Abi ben bende iki tane var. Şimdi ben onu lan koyarak ilerleyeceğim de önümü göremiyorum. Sen de toplarsın, tamam mı?
Tamam.
Bu niye ilerlemiyor? Bu neden ilerlemiyor? Tövbe yarabbi. Ekranım kayboldu. Lan ne oluyor?
Al, al üstteki blok var yani gerizekalı.
Lan tövbe.
Oğlum üstte blok var. Üstte blok var.
Tamam.
Şimdi e, ön yol derinlik olmadı. Ali ben koyayım sen de al.
Nerede? Koyma.
Aa dur demir var.
Her zaman da bir şey varmış.
Demir var.
Elmas var lan o. Yok yok.
Ha, demirler bitmiyor. Bitmesin Vurma lan.
Ay! Zombi geldi.
Zombi mi geldi?
Aa, aldım zombi.
Oğlum sen sen vurdun zannettim.
Aa!
Şu an e, iki tane pişmemiş demir var.
Önümü göremiyorum.
Rahat ol ben koyuyorum.
Önümü göremiyorum.
Aa bak şurada bir tane daha dur. Zombi, aa, zombi var dur.
Nerede?
Aldım mı?
Gördüm.
Aldım. Aa alamamışım.
Hayır, bir tane daha geldi.
He bir tane daha mı geldi?
Evet.
Aa, canım bir canım bir öldür öldür.
Öldürdüm. Abi sen etlerin hepsini bitirmedin değil mi?
<gasps> Ali bak burada neler var. Ali bir sürü demir altın var.
Nerede?
Burada.
Neredesin?
Buradayım.
Ananı.
Topla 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 topla.
Sen topla abi, ben korucuyum.
Ha burada canavar var mı lan?
Aa.
Canım bir lan benim.
Abi bitirmedin değil mi hepsini?
Yok var var.
Allah'a şükür. Fırın var abi, fırın. Pişirek mi?
Aa elmas mı lan? Neymiş?
Aslında çürük et yeniliyor, biliyorsun değil mi?
Yenilmez ya.
Yeniliyor. Sen bilmiyorsun. Çok kötü başım ağrıdı. Abo. Başım öyle ağrıyor ki başım. Başım ağrımasına rağmen video çekiyorum bak.
Şöyle. Şunu şöyle yiyelim arkadaşlar.
Öyle biliyor ki o ikisi. Bitmedi değil mi? Uf, uf, Başım öyle vardı ki şu an acayip bir şey.
Canım Ali şimdi gel. Ya yukarı mı çıksak bu bak ay bak yol yukarı çıkalım.
Dur. Dur. Meşaleleri alıyorum.
Bak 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 bak. Yol bitmiyor bak. Bak buralar var ya, eminim elmas olacak diyorum size. Şu, aa, toplayın bunları. Topla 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 topla.
Abi önümü göremiyorum. Tamam görüyorum.
Sen topluyorsun değil mi meşaleleri?
Topluyorum topluyorum.
Aferin. Şöyle geleyim. Lan yol nerede?
Aa, şurada.
Şöyle bir yol meşale koyayım da.
Meşale koy. Meşale koy.
Koydum koydum. Hadi dondu.
Dur şuraya kaz.
Ha yeterli.
Şuraya kaz.
Kazayım. Çıkalım.
Meşaleyi alamıyorum ben. Abi lav var.
Korkma lavdan ya.
Korkmuyorum ki.
Çıktık değil mi şu an biz?
Abi bir tane meşalemiz hakkı, hakkını helal etti.
Lava mı düştü?
Hayır. Orada kaldı. Alamadım.
Alamadım mı?
Hı, evet.
Yüksekte miydi ki? Bak bak koyuyorum Allah. Hay ananızın ya. Burada yol yok.
Yemin et.
Ali düz kal. Ali. Ali düz kalsam bir şey olur mu lan?
Düz mü? Bir şey olmaz. Ben onu kaç kere yaptım hayatımda.
Elmas çıkıyor mu?
Yok öyle çıkmaz. Ama belki şans şans eseri olabilir. Çünkü ben bir kere şans eseri oldu, iki tane çıktı. Ama genellikle kömür çıkıyor. Bir de demir. Meşale koy. Ben topluyorum çünkü arkadan yine.
Ben, ben Ali ben toplayınca toplayayım.
Abi senin meşalen bittiği zaman ben sana kompleden tekrardan veriyorum. Sonra bir top bitince tekrardan veriyorum. Öyle ilerleyeceğiz. Alıyorum.
Al.
Ay dondu bende.
Dinkir ödevi varmış.
Benim mi?
Benim mi oğlum senin? Dinkir'in dedi.
Ali'nin derken benim. Yok benim.
Dinkir ödevi varmış Dinkir'in.
Hatırlamıyorum. Bana ne? Oho pazartesi günü doğru unuttum.
Arkadaşlar e, şu an benim demirim kazısı falan bitiyor.
Bitiyor mu?
Ben yaratıcı için böyle düz kazayım sadece. Madem bu biraz olmuyor ya. Düz kazacağım sadece.
Öyle hile, hile olmaz mı?
Ya olmaz, hiçbir şey olmaz. İki olmaz yani. E, sonuçta kazmamız bitiyor yani sonuçta.
Doğru doğru ama. O doğru ama.
Don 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 don.
Durdurdun mu sen?
Yok doldurmadım.
Ben de.
Ya ben, Ali bana al dedim inşallah. Alma. Ali al.
Kaz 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 kaz.
Bu ne oğlum ya? Ne kadar kazdık bakayım. Ve bayağı kazmışız ya.
Hiç.
Çok az mı kazdık?
Evet.
Al.
beş dakika bile olmadı.
Bak demir bulduk.
Ben burada yarım saat kazıyordum abi. Haberin var mı?
Ay bak bu demirleri bir şey yapma sakın. Hadi aç hayatta kalmak şimdi.
Oh demirleri oh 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 oh.
Ben şey şey aç.